Arkadaşlar bugün sizlerle sıcak hava basıncı ile şişen balon deneyi yapacağız. Bu deneyimizde kullanacağımız malzemeler herhangi bir kap, su dökeceğimiz için etraf dağılmaması amacıyla kullanacağız. 0,25 milim kadar sıcak su, balon ve soğuk su. Deneyimize başlamadan önce bir kısa bilgi vermek istiyorum. Bu deneyde sıcak su kullandığımız için kesinlikle çocukların yapmaması gereken bir deney. Yetişkinlerin yapıp çocukların sadece gözlemleyeceği bir deney olacak. Deneyi yapmaya başlıyoruz. Öncelikle balonumuzu sıcak su olan şişenin uç kısmından içeriye sokuyoruz. Daha sonra uç kısmını içeriye sokuyoruz. Bizim fazla vaktimiz olmadığı için suyun soğumasını bekleyemeyeceğiz. Bu sebepten ötürü şişeyi bir kabın içine döküyoruz ve etrafına soğuk su geçiriyoruz. Biz soğuk suyu geçirdikçe balonumuz şişmeye başlıyor. Bu da sıcak hava basıncıyla balonun şişmesini gösteriyor. Bir yerden sonra balon patlayacak. Sıcak havaya dayanamayacağı için de patlayacak yani. Bitir. Deneyimiz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.